Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine en son görüntülerden derlediğim yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de emeğe saygı olaraktan kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Alina Boz kendini spora verdi. Yine spor yaparken görüntüleri çıktı. Ben de hemen sizler için derledim bu görüntüleri. Umarım beğenirsiniz. Alina Boz Maraşlı dizisinin e, başrol oyunculuğunu yapıyor Burak Deniz'le birlikte. E, Maraşlı dizisi yirmi altıncı bölümde final yapacak. Alina Boz ile ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.